Merhabalar. Bu çalışmamızda dairesel gelen e, el tekniklerine tekme ile altı tane tekmemizi sıralı, sıralı olarak kontra uygulamak. İlk tekmemiz ön tekme, ikinci tekmemiz kasık tekmesi, üçüncü tekmemiz low kick, dördüncü tekmemiz yan tekme, beşinci tekmemiz diz vuruşu, altıncı ten, e, tekmemiz ise çengel tekme. Bunları dairesel vuruşa uygulama olarak gösterelim. Dairesel vuruşta biraz genişleyerek, bu esnada biraz genişleyerek yapıyorum. Nedeni şu, kaçınırsam darbe daha güçlü bir şekilde, daha hız almış, daha mesafe almış şekilde gelecektir. Burada beş on santimlik bir genişlemeyle eş zamanlı vuruşumu yaptım. Ondan sonra tekniklerime geçiyorum. Ama beni ilgilendiren şu anda ilk kontramı uygulamak. Genişlediğim anda aynı anda daha bir yavaş yapıyoruz. Eş zamanlı. Ne yaptım burada? Genişledim, elimi kaldırdım ve ayağımı vurdum. Üç tane hareket uygulamış oldum. Evet. Yine genişledim ve kalkanımı kaldırdım ve kasık tekmesi vurdum. Genişledim ve low kick vuracağım. Genişledim ve low kick vuracağım. Evet. Dört yan tekme. Genişledim ve yan tekme vurdum. Yan tekmeyi ve diğer ayağa uygulanan tekmeleri hangisini uyguladığımız önemli değil. Yeter ki genişlediğim ayakla elle buraya baskı oluşturdum. yüzde altmış yetmişlik güç verdim. Boşta olan ayağım bu. Bu ayağımı uygulayabilirim. Ön tekme, kasık tekmesi, low kick, yan tekme, bu veya bu ayağa, iz vuruşu. Ondan sonra da uygulayacağım teknikler gelecektir. Genişledim ve çengel tekme. Farklı şeyler yapacağız. Rakip burada kalkmak isteyecektir. Elinden tuttuğum halde eğer ki şu elini bırakmış olsam yerden destek alıp kalkmaya çalışacaktır. O yüzden eli bende olduğu zaman, kontrolünde olduğu zaman kalkamaz. Güç alabilmek için eli, eli lazım. Mücadele etmek için. Evet. Bu ilk kontrollerimizi, eş zamanlı kontrollerimizi dairesel vuruşlara uygulayalım. Dairesel vuruşlarımız hangisiydi? Kroşe, dış yumruk, dış yumruk. Başka? Dirsek, Başka ne var? Biraz daha gel. El tekniklerimizde. Pençe de bu şekilde gelirse dairesel vuruş. Ama şöyle gelirse de kırk beşlere çıkarak o da düz vuruş. Direkt vuruş statüsünde. Çekiç yumruk eğer kroşe gibi geliyorsa ona da aynı dairesel teknik statüsünde değerlendirmem lazım. Ama böyle geliyorsa da direkt gelen bir atak olarak değerlendiririm. Ondan sonra da yedi sekiz hamlemizi uygulayacağız ama direkt geçişleri yapalım. Ondan sonraki uygulayacağımız ikinci, üçüncü tekniklerimiz el veya ayak. Onlar duruma göre değişmekte. Arkasından çalışacağınız teknikleri kendiniz seçin. Ama temel olan bu. Ondan sonra ayak vurursun, şey vurursun. Nere açıksa, nere müsaitse vuruş yapılır. Evet, bugün çalışmamız da bu şekildeydi. Bunları uygulayalım partnerimizle. Yalnız olduğumuzda da şunu uygulayalım. Videolarımızda çalışmalarımız var. Geçtim, tekmemi vurdum. Geçtim, kasık. Geçtim, low kick. Geçtim, yan tekme. Geçtim, diz. Geçtim, çengel tekme. Bunları yalnızken de çalışabiliriz. Karşımıza rakip varmış gibi. Evet, kolay gelsin. Bir diğer çalışmada görüşmek üzere. İyi günler.